Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'e gelen 2025 yılı için gelen kırtasiye ürünleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Şöyle yine birkaç tane kolimizi açtık. Kolilerin içinde şöyle peluşlu defter, not kağıtları, mıknatıslı not seti, bunlar çıktı arkadaşlar. Bunları şimdi şöyle size göstermek isterim. Şurada peluşlu defterlerimiz arkadaşlar. Şöyle yine kedi figürlü gelmiş. Şöyle yıldız papatya şeklindeki gelmiş arkadaşlar. Yine bir hayvan figürümüz tavşanlı olarak gelmiş arkadaşlar. Ve erkekler için de şöyle bir maç figürlü defter gelmiş diyebilirim. Şöyle arkadaşlar. Peluşlu defterler. Şunu açtık sizler için. Şöyle hemen iç kısmına bir bakalım. Şöyle her yerinde şu küçük tavşanlar mevcut. Üst kısmında şöyle papatya desenleri var. Arkası sade, düz, ön tarafı tavşan figürlü peluşlu defterler. Bunların fiyatları ve satış zamanları daha belli olmadığı için sizlere herhangi bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Katalog geldiğinde sizlerle paylaşacağız tabii ki ama şu an kataloglarda yine biraz geç geleceğini söyleyebilirim. Şöyle ikinci ürünümüz arkadaşlar, yine Studi'nin yapışkanlı not kağıtları arkadaşlar. Şöyle set olarak mevcut. Haftanın günleri yazıyor zaten burada. Şurada haftanın günleri, günlerine göre de renkler değişiyor. Şurada iki bölüm, yapacaklarım ve unutma bölümünde ödevler için büyük ihtimal çizgi şeklinde küçük notluklar arkadaşlar. Notluklarımız mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar bunların fiyatları daha belli olmadığı için sizlere bir şey diyemiyorum. Ve yine Studi'nin notluk setleri arkadaşlar. Şöyle desenler, şöyle renkler, yine kedi figürlü, yıldız figürlü. Geçen yılda bunlar vardı. Aynısı bu yılda gelmiş. Şöyle hemen bir tanesini sizler için açalım. Şurası arkadaşlar çoğu kişi biliyor zaten. Şurası mıknatıslı. Yani direktmen kendisi kapanıyor ve açılması biraz zor oluyor. Şöyle iç kısmını açtık. Yine haftanın günleri ve en sonunda notlar bölümü var. Şöyle mevcut. Şurada yine Not için ekstra bir kağıtlar. Şurada küçük zarf arkadaşlar mevcut. Sade düz arkası. Desenleri şu şekilde arkadaşlar. Hepsini açtım ki şöyle almak istediğinizi şimdiden listeleyebilirsiniz diyebiliriz. 2025 kırtasiye malzemeleri BİM'lere geliyor arkadaşlar. Birçok sorunuz var. Birçok aklınızda geçen sorular var. Onları bizlere söylüyorsunuz. Yetiştirdiklerimize de cevap veriyoruz. Ama şöyle bir durum var. Ekstra hani yorum yapmadınız, yorum altına yazı yazdığınızda, yorum altına yorum yazdığınızda onları bazen göremeyebiliyoruz. Ama gördüklerimize de cevap veriyoruz. 2025 yılı BİM'in kırtasiye malzemeleri böyle gelmeye devam ediyor. Çoğu üründe yenilikler yapılmış. Çoğu üründe eski şekillerini koruyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu kadar emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığını da sizler sayesinde alıyoruz arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olup nokta dahi olsa yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese şimdiden teşekkürler.